Merhaba arkadaşlar, Snapchat'te beni kimse eklemesin diyorsanız öncelikle ayarlara giriyoruz. Burada telefon numarası var, buraya tıklıyoruz. Burada numaram ile beni bulmasına izin ver var. Burayı kapatıyoruz. Buradan çıkıyoruz. En aşağı iniyorum. Gizli kontrolleri var. Burada hızlı eklemede beni görebilir var. Buna tıklayıp bunu da kapatıyoruz. Yani ne sizi hızlı eklemede görebilecekler ne de numarayla. Sonrasında ise burada verileri temizle var. Verileri temizleye girip kişi verileri silinsin mi diyor. Bunu onaylarsanız kişileriniz gözükmeyecek. Sizin numaranız başkasında varsa o da sizi göremeyecek. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım video işinize yarar. Hoşçakalın. Bay bay.